Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben e, yeni bir seriye başladım. Her gün böyle video atmaya çalışıyorum. Her gün olmazsa iki güne bir ama fix haftada üç video gelecek, onu planlıyorum. Hani her gün gelirse yedi video şeklinde video atıyorum kanala artık. Aşırı canlandırmayı düşünüyorum. Neler yaptım hemen anlatacağım. Dün video çektim ama kapanış çekemedim. Biraz hastaydım. Yorgundum. Dedim yüklemeyeyim onu da çünkü önceki videoya da kapanış çekemedim. Ama dedim ki şimdi eve geldim yine temiz çalıştım. Bir kapanış çekeyim dedim, hem de editleyeyim. Bugün ayın şuradan gösteriyorum hemen. on dört saatlerimiz yirmi üç yirmi. Kapanışı çekeyim. Sonra da uyuyayım. Yarın izlersiniz. Yarın ayın on beşi olacak. Büyük ihtimalle izlediğiniz tarih o olacak. Neler yaptım şu anda bir kısaca anlatayım. Şöyle bilgisayardan göstereceğim. Çözemediğim soruların çözümlerini izliyordum. Şimdi diyeceksiniz ya bunu mu çözemedim falan. Evet, benim köklü ve üslü sayılarım gerçekten çok kötü olduğu için <laughs> en çok zorlandığım konulardan biri olabilir ama bayağı topladım. Önceden hiç çözemezdim. Hani gerçekten hiç çözemezdim. Ama bayağı topladım. Helal lan sana. Neyse şey anlatayım. Dershanede beş saat çalışmıştım. Şimdi de bir saat çalıştım. Dediğim gibi dershanede çözdüm. Çözemediklerimi şimdi geldim kontrol ede ede çözüyorum. Ortalama iki günde bir bölüm olarak ilerlemeye çalışıyorum bundan. Geometriden bundan ilerlemeye çalışıyorum. Bunların yanında ek olarak zaten önceki videoda gösterdiğim Mert Hoca'nın kampına da ilerliyorum. Ona, onda geri kaldım şu anda biraz ama yarın toplayacağım. Onu kafaya koydum. Bugün daha ne yaptığımı anlatacağım. yirmi tane problem çözdüm. Kardeşim biteceksin mi artık ya? Şuna kalan kısmı tek bu. Burası. Şöyle gösteriyorum. Şuralar bitti full. Şurasının da yarısı. Artık bunu yanımda taşımayacağım çünkü şu kadar gerçekten gereksiz oluyor artık. Yarın dershaneye kopartıp götüreceğim. Bu burada dursun. Şimdi işkencem. Asıl bu benim işkencem. Gerçekten nefret ediyorum. Neyse. Bunda da bayağı az kaldı. Bunu da aynı şekilde kopartıp kopartıp götüreceğim artık. Çünkü olmuyor. Hani ben, bir de bende bel fıtığı var artık. Çantayı olabildiğince hafif tutacağım bundan sonra. Şuraya kadar çözmüşüm. Buradan sonrasını koparacağım gideceğim bunda da. Şöyle bunu da koydum. Başka çantada ne var? Bugün biyoloji dersinden etütüm vardı. Onun için bundan ilerledik hocayla. Güzel bir birebir etüt oldu. Bence on numara verimli oldu böyle. Şimdi başka çantadan ne çıkartacağım bakıyorum da. Evet, başka da çıkartacağım pek bir şey yok. Ha bu arada durun. Şunu göstereceğim. Dur, bu değil. Hemen hemen çıkartıyorum. Bağırmayın. Hey yo, merhaba.
Ah ah, girenler var mı? Şunun mağduru olanlar var mı? Bunun hakkında konuşacağım ama diğer videoda konuşayım. Şu anda bu bayağı uzun olacak. O zaman şimdi çalıştığımız kısma geçelim.
Badem. Ne yapıyorsun? Oy. Şunun yatışına bakın. Kıyamıyorum ya. Pişt. Öpeyim mi seni? Öpeyim mi seni? Öpeyim mi? Şunun göbüşüne bakın. Şunun göbüşüne bakın. Ne kadar huzurlu uyuyor ya. Şu kuyruğun hareket etmesine bakın. <laughs> Badem. Ne oldu, utandın mı? Neyse tamam, gidiyorum ben. Görüşürüz. Bay bay.